Canım annem, bu dünyaya bin kere gelsem yine seni annem olarak seçerdim. Çünkü sen tüm annelerin arasında parlayan bir mum ışığısın ve seni ayırt etmek çok zor değil. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Bütün anneler güzeldir ama sen en güzelisin çünkü benim annemsin. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Canım annem benim. Sen bana düşünce kalkmayı öğrettin. Sen beni hep çok sevdin. Ben de seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günü kutlu olsun. Seni çok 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 seviyorum. Sen beni besledin, beni sevdin. Ben de seni seviyorum anneciğim.
Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Beni dokuz ay karnında büyüttüğün için çok teşekkür ederim. Beni büyüttüğün, beni beslediğin için de çok teşekkür ederim. Hakkını asla ödeyemem. Seni çok seviyorum.
Anne, anneler günün kutlu olsun. Seni çok sevdiğimi bütün dünya bilsin istiyorum. Diğer annelerin de anneler gününü kutluyorum. Annemi de dünya kadar seviyorum. Anne, iyi ki senin çocuğun olmuş. Anneler günün kutlu olsun.
Annemdir o benim. Canımdır o benim. Odur beni doğuran canım annem. Annemi çok seviyorum çünkü beni o doğurdu, o büyüttü. Tek beni değil, kardeşlerimi de o doğurdu. İşte bu sebeplerden dolayı annemi çok seviyorum.
Benim için her şeye katlanan, her zaman yanımda, aklımda, kalbimde olan annem. Benim için bir gün değil, her gün anneler günün kutlu olsun. Canım annem, seni çok seviyorum.
Canım annem, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Dünyanın en güzel annesi. Anneler günün kutlu olsun. Hayatımda olduğun için sana minnettarım. Seni çok seviyorum.
Anneciğim, seni çok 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 seviyorum. En sevdiğim anne sensin çünkü sen benim annemsin. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun.
Anneler günün kutlu olsun canım anneciğim. Senin gibi bir annem olduğu için çok mutluyum.
Anneciğim sen olmasaydın ben olmazdım. Dünyadaki tüm anneler çok güzel ama sen benim için çok değerlisin. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anne, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Sen benim bir tanecik annemsin. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, sen annelerin en güzelisin. Seni çok seviyorum benim canım annem. Annelerin günü kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.